Aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyor ki, din kolaydır. Din kolaydır. Kim kendi kendine zorluk çıkarırsa mağlup olur. Yani dinini kaybeder. Dengeli iş yapın. İşlerinizi birbirleriyle dengeleyin. Helva tarif ediyor, dikkat edin. Bunu yapabilirseniz size müjdem olsun. Bazı işlerinizi sabah yapmaya çalışın, bazılarını da gece yapmaya çalışın ama dengeli din yaşayın. Diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Helva tarif ediyor. Tekrar ediyor. Din kolaydır. Kim dinde zorluk çıkarırsa o mağlup olacak. Bir Müslüman dengeli yaşamalı. Bu dengeyi nasıl sağlayacak? Biraz oradan, biraz buradan, biraz buradan. Yağ çok oldu, baktın ki yağı fazla kaçırdın. Bu cıvık olacak. Biraz daha un kat. Baktın ki kupkuru, kaşık da almıyor. Su kat biraz daha. Çok sulu oldu. Biraz daha un kat. Şekeri fazla oldu. Başka bir şey kat. Vanilya kat içine, şekerini dengelesin. Seddidu ve karibu. Seddidu ve karibu. Peygamber tavsiyesi. Seddidu ve karibu. Dengeli iş yapın. İşlerinizi birbiriyle tamamlayın. Hala gidip sen Beytullah'ta hac edip gözyaşı akıtman nasip olmadı. Para yok, pul yok. Ananın babanın elini ayağını öp. Kabe'yi ananın babanın dibinde gör. Seddidu ve karibu. Tamamlayın. Şeker çok mu geldi? Az mı geldi? Denge kat. Baktın ki şeker de yok, pahalı şeker. beş on tane kuru üzüm at, şekerin yerini doldursun. Üzümlü irmik helvası yapmış ol. Seddidu ve karibu. Helva yapma sanatı.